Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Malatya Darende Gürpınar Şelalesi'ne geldik. Burayı gezeceğiz. Yolumuzun üzerindeydi. Görmezsek olmaz dedik. Girişi çok güzel. Şimdiden söyleyeyim, mutlaka buralara yolunuz düşerse uğrayın. Malatya'nın Darende ilçesinde.
Bitkisi o kendiliğinden oluşur. Bizim bu dağlar.
Kenger.
Onun kökünü keserek kökünden süt akar. İşte o süt bu. Kenger bitkisinin sütü bu.
Kenger bitkisinin sütünden sakız yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir şişe. İçinde 10 tane varmış. 50 lira. Yani tanesi 5 lira. Bu da satıcı arkadaş. Faydalarını bir daha söyler misin?
Abi düzenli çiğnemde şekere, tansiyona, midede reflü hastalığına, kolesterole iyi geldiği söyleniyor. Ya bitirmiyor da düzenli, dengeliyor.
He, sürekli çiğnememiz gerekiyor öyle mi?
Yani abi zaten bunu bir al, 3-4 gün şifasını bulursun, ondan sonra sakız olarak 2 ay çiğnersin.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kenger bitkisinin sütünden yapılmış bir sakız. Eğer Darende'de Gürpınar Şelalesi'ne gelirseniz orada satıyorlar arkadaşlar. Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Girişlerimiz ücretli. 10 yaşın altına bedava, büyüklere 5 lira. Giriş yaptık. Gürpınar Şelalesi. Cam teras yapmışlar şelaleye. Şimdi oraya çıkacağız. Efendim. Gel. Gel, korkma gel.
Cam terastan köprü yapmışlar. Köprüden geçiyorsunuz şöyle. Şelaleye biraz daha yaklaşacağız. Yürüyüş alanı yapmışlar. Şöyle yukarı doğru merdiven gidiyor ama çıkış serbestse bakabiliriz. Mutlaka gelin görün arkadaşlar. Yolu güzel, biraz dar ama Darende'den sonra. Ama mutlaka gelin görün, değiyor. Suyun güzelliği. Ailecek geldiğinizde burada kahvaltı da yapabilirsiniz. Eğer hazırlıklı gelirseniz yemek de yiyebilirsiniz. Oturma alanları da yapmışlar. Hatta alabalık lokantası da var. Yani karnınızı rahatlıkla doyurabilirsiniz.